Bir şeyi bilmek ayrı, anlamak ayrı, bir şeyi anlatmak daha da ayrı. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir şey var. Biz diyor lübbünü kışrına tercih ettik. Bir şeyin kışrını lübbüne. Bir şeyin diyor e, kabuğunu özüne tercih ettiğimiz için bu hale geldik. İşte o son dönemde Osmanlı'nın yıkılmasının asıl sebeplerinden bir tanesi medreselerin bu tip meseleleri tartışması.
Evet tabii.
Ağaçtaki e, papağanın secde suresini okutmaları. Neden? Televizyon yok. Hiçbir şey yok. Bir eğlence yok. Milletin canı sıkılıyor. Diyor ki gidelim şu medresede bir hocaya bir soru soralım da bir tartıştıralım, bir eğlenelim. Millet soruyu soruyor, hocalar tartışmaya başlıyor. Kendileri çekip gidiyor evlerine. Sabaha kadar tartışma devam ediyor. Soruyu soran da yok piyasada. Şimdi e, mevzu şu. Kur'an tabii ki ana kaynak. Ama bir insanın,
Erol Bey ne olursunuz yani şöyle söylemeyin. Tabii ki ana kaynak. Deyin ki tek kaynak canım.
yok yok hocam şuraya getireceğim.
Tabii ki ne demek yani lütfediyorsunuz Kur'an'ı.
Yok <laughs> estağfurullah hocam biz
Öyle yapmayın bunu canım. Kur'an tek kaynak. Allah Kur'an'da öyle söylüyor. Bakın diyor ki bitti.
tek kaynak, hadi hocam tamam.
Tek kaynak.
Şimdi, şimdi bu kaynakta
Allah kitabını tamamlamış diyor. Kelime doğrulukça ve adaletçe kitap tamamlanmıştır.
hocam e, yıl, yıllardır bu söyleniyor hocam.
Din açısından. Buna sizin başka bir şey, ha?
Yıllardır bu böyle söyleniyor yani. Şimdi herkes e, yani şimdi aslında aslında şu an e, çizdiğiniz manzarada Muhammed Nur Doğan hocam da bir mezhep imamı oldu yani.
Söyle söyle ama faydasız diyorsun. Hayır estağfurullah.
Yani o hale geldi şu anda. Ya çünkü yeni bir stil, yeni bir şey.
Benim tek mezhebim var, Allah'ın kitabı.
Şimdi bakın e, şöyle bir şey var.
Bitti.
İmam-ı Azam e, eb, yol gitmek, bir yere gitmek.
Mezhep ne demektir? Gitmek yolu. Ve yani yol, gidilen yoldur.
Şimdi
Bizim yolumuzu Allah Teala tayin ve tespit etmiş.
şimdi peki biz neden Ebu Hanifelere, neden İmam Şafilere, neden Ahmet bin Hanbel'lere takip etmişiz?
Başka bir yol aramaya gerek yok.
Bir elin sallanmasıyla, bir elin bağlanmasıyla, yani bu dinin özü değil. Bunlar tartışılacak hadiseler de değil. Yani namazı bozan şeyler de değil, namazın aslından olan şeyler de değil. Ama din bir disiplinler sembolü olarak, bir mecmuası olarak. Hani adam bazen canı sıkılır, sallayarak kılar, bazen bağlayarak kılar, bazen ha sorsanız olur mu? Belki de olur. Ama bunu, bunu şimdi siz alır da mesela bunun haccı gelecek, bunun kurbanı gelecek, bunun başka müeyyideleri gelecek.
Belki de olur diyorsun.
Her müeyyidede ya bu Şafi'ye uymadı, Hanefi'ye göre yapalım. Ne oluyor bakın şimdi. İmam Azam Hazretleri Ebu Hanife'ye Süleyman bin Mihran, bu tabiinin büyük imamlarından, bir gün gelip bir soru soruyor. Diyor ki ya imam burada hükmü, hüküm nedir diyor. O da hükmü söylüyor. Senedin nedir diyor. Senedi bir hadis söylüyor Ebu Hanife. Hadisin senedinde Süleyman İbni Mihran da var kaynağında. Diyor ki sen bunu nereden çıkardın diyor. Falanca hadisten diyor. E peki diyor o hadisi ben naklettim diyor ama ben böyle bir hüküm çıkarmadım diyor. İşte ben bu hükmü buradan çıkardım. Süleyman bin Mihran diyor ki hakikaten diyor Biz diyor eczacıyız fakat siz hekimsiniz diyor yani. Bak Süleyman bin Mihran sorduğu dine ait, belki de fıkha ait bir meselede kendi rivayet ettiği hadisin o hükmü karşılayacağını bilmiyor. Ama rivayet etmiş hadisi. Ebu Hanife de onu kaynak almış, bir hüküm çıkarmış oradan. Ee, diyor ki hakikaten biz eczacıyız, biz sadece ilacı yapıyoruz ama siz diyor bu ilacın hangi hastaya nasıl geleceğini siz şey yapıyorsunuz. Şimdi neden Ebu Hanifeler, neden İmam Şafiler, neden Ahmet bin Hanbel'ler, neden İmam Malikler? Bir insanın Kur'an'dan hüküm çıkarabilmesi için bakın ben sekiz yıl Şam'da kaldım. Yani mühim zatlarla da oturduk kalktık yani. Bir insanın e, hüküm çıkarabilmesi için bir, Arapçanın bütün inceliklerine hakim olması lazım. Bu bir. Şunu birisi yazıyor. Bakın bir meal yazıyor. Bir zat yazıyor bunu. Hı hı. Bu zatın yazdığı mealdeki acaba o kelimeyi doğru mu anlatabilmiş bana yoksa Kur'an'ın muradını mı anlatmış? Kendi mi? Yine Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bu eserler Kur'an'a diyor ayna olmalı, aynı değil. Mesela Ebu Hanife'nin anlattığı içtihada baktığımız zaman şunu anlatacağım hocam, çok özür dilerim.
Peki bir şey söyleyeyim mi? Kusura bakmayın bana. Peki Bediüzzaman'ın bu kitap bana yazdırıldı demesini nereye koyacaksınız?
Unutmadan.
Aynı ol, olmama.
Mülhemdir hocam.
Olur mu öyle bir şey?
Mülhemdir. Niye olmasın hocam?
Yok.
Niye şairler, aşıklar yazıyor hocam?
Aa, yok yok. Ama bu din kitabı bakın.
O hayır işte ya, yanlışınız, hayır yanlış olursa hocam hüküm verirsiniz.
Ve siz ona, siz ona kusuruma bakmayın. Siz ona risalelere Kur'an'ın mucizesi dediğiniz zaman ona kutsallık izafe ediyor.
Hayır. Mucize tefsiri hocam. Kur'an'ın mucize tefsiri. Kur'an'ın mucizesi değil.
Yok öyle bir şey. Ne münasebet, nasıl mucize, mucize oluyor?
Ha şunu anlatayım hocam. Bakın şimdi. Hocamın dediği e, düz fotoğraf olarak baktığınızda yanlış değil bakın. Doğru. Kaynak Kur'an'dır. Fakat şimdi bu Kur'an'dan bu Kur'an'dan alan kişinin seviyesi bir. Kur'an'ın, e, Arapçanın bütün kavaidi dediği bakın e, sarf, nahif, belagat, örfi, de, örfi dil dahil buna hakim olması lazım adamın. Hı hı. Bu birinci şartı sadece. Bir örnek vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine Yahudileri geldi dediler ki, geliyor öyle söylüyorlar. Diyorlar ki ya, ya Muhammed sen Kur'an'da bazı kelimeler söylüyorsun, okuyorsun.
Şimdi bu getirdiğiniz şartlar, affedersiniz. Bu şu kadar şu kadar şeyleri bilme şart.
Daha altı da var hocam, onu da söyleyeceğim.
Bir dakika, tamam. Bunlar Ebu Hanife için de geçerli mi?
Herkes için geçerli.
E, o zaman yani şunu söyleyebilir miyiz?
Müçtehitler için bu ana şart hocam.
Ş- şunu söyleyebilir miyiz? Yani bugün Arapçayı e, efendim tecvid, tecvidiyle, sarfıyla, nahviyle bilip e, bildikten sonra bir insanın İmam Ebu Hanife gibi müçtehit olma şansı var mıdır, yok mudur?
Bütün kurallarını. Evet. Altını getireceğim hocam.
Bir dakika ama siz, soruyorum ben size.
O diğer şartlarını saymadım hocam. Birinciye bir örnek vereyim, diğer.
Tamam da o şartları da haiz olsa bir insan.
Ha. Şartları söyleyeyim, o şeyi anlatayım.
Ama o yarım bıraktığınızı anlatın bari, öyle havada kaldı.
Bak. Ha. Şimdi Yahudi gelip diyor ki ya Muhammed diyor, sen diyor Arap Arapçada olmayan, milletin bilmediği diyor, hiç kullanmadığı bazı kelimeleri haşa sen uyduruyorsun diyor. Yani böyle bir böyle bir Arapçada böyle bir kelime yok. Hangisi diyor? Mesela diyor, e, etezderi yok Arapçada. E, kübbar yok. Kebir var. Kebair var. Ama kübbar yok. Bir de diyor ocap yok Arapçada. Bunu bu itiraz ediyorlar. Ucap. Yani acayip bir şey. Acip var. Ama ucap diye bir kelime yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam karşıda oturan bir yaşlı zatı görüyor. Bir ihtiyar. Duvarın gölgesinde gölgeleniyor. Diyor ki ta'lili. Gel bana diyor. Buraya gel. Yaşlı adam. Adam çıkıp geliyor. Rahminni diyor. Git benden. Uzaklaş diyor. Yani gidebilirsin manasına. Adam gidiyor bir de ta'lili diyor. Adam bir daha geliyor. Rahminni. Yerine git diyor. Adam diyor ki ya kusvatul Arap. Ey Arap'ın aslanı diyor Efendimiz'e. Müslüman demek ki yani. Ana şeyhun kubbar. Bak şimdi. Ben bir ha, kubbar kelimesini orada kullanıyor. Bakın bir cümle söylüyor. Cümleyi tam söyleyeyim. İtiraz ettiği kelimeler ne Yahudilerin? Kübbar, etezderi, bir de ucap. Diyorlar ki bu kelime yok Araplarda. Adama çağırdığı zaman adam diyor ki ya kusvatul Arap, etezderi ya Resulallah, ana şeyhun kubbar, haza şeyin ucap diyor yani. Bakın şimdi bir cümlede o itiraz ettiği kelimelerin hepsini kullanıyor.
Ne diyor Türkçesi?
Ey diyor Arap'ın aslanı, benimle etezderi ya Resulallah, benimle benimle diyor alay mı ediyorsun diyor.
Yani o kübbar kelimesi yoktur. Büyük manasında kullandığını söylemiş.
Ana şeyhun kubbar, ben yaşlı bir adamım diyor. Haza şeyun ucap diyor. Bu çok acayip bir şey, garip bir şey diyor. Yahudi şok oluyor. Bir cümlede üç tane kelimeyi itiraz ettikleri.
Peki buradan nereye varacaksınız?
Şuraya getireceğim. Şimdi bakın, Yahudi o zaman Arapçayı çok iyi biliyordu. Örfü de biliyorlardı. Ama Kur'an'dan bir şey çıkarırken bir kelimenin ne anlama geldiğini bir kere bunun bütün lügatı şeylerine hakim olması lazım. İki, hadis ilmini, hadisin hafızları olmaları lazım. Kur'an hafızı olması lazım. Hadis hafızı olması lazım. Bir diğer hadise.
Peki ben size bir şey sormak istiyorum.
Şuna da geleyim hocam.
İmam, İmam bakın biraz önce söyledim. Şimdi hadis ilmine, hadis hadis ilmine vakıf, hadis ilmi İmam Ebu Hanife'nin zamanında tedvin edilmiş miydi?
Dediğinize geleceğim hocam. Neden hocam? Neden?
Bak dedim ki biraz önce Kütüb-i Sitte, yani altı hadis kitabı e, <coughs> İmam Ebu Hanife'nin vefatından çok sonra ortaya çıktı. Demek ki o, hatta İmam Ebu Hanife elli tane hadisle amel etti.
Hocam,
İhticac etti derler eskiden.
Bu dolayısıyla yani bütün hadisleri bilmiyordu İmam Ebu Hanife.
Şimdi hocam, şimdi mesela elimizde bu matbu var.
He.
Abdurrahman Genç de diyor ki madem dinin tek kaynağı Kur'an, peygambere ne gerek vardı?
Şimdi.
Sayın
Ha haşa.
Şimdi bakın.
Profesör, Allah dileseydi Kur'an'ı başka şekilde de indirebilirdi.
Neden bakın? Onu söylüyorum bakın şimdi Pelin Hanım.
Ama tabii Yusuf Onur da demiş ki Muhammed Nur hocamız çok güzel açıkladı.
Şimdi ana kaynak,
Kur'an tek kaynaktır. Yani her iki görüşe dair de.
bakın şimdi. Bu Kur'an'ı evveliyatla kim en güzel anlamıştır?
Yani Allah şimdi bakın hadis hadisleri yani peygambere nispet edilen sözleri dinin kaynağı değildir bunlar. Bunu peygamber kendisi söylüyor. Bak Kur'an-ı Kerim'i açın. Peygamberin e, itiraz edilemeyecek sözleri karşımızda. Diyor ki ve ma aleyke illel belagul mubin. Ey peygamber sana sadece Kur'an'ı tebliğ etmek geliyor. Sen insanların üzerine kanun koyucu, zorlayıcı bir zorba değilsin. Sen sadece tebliğ et. Yani peygamberin asıl görevi Kur'an ayetlerini müsaade edin biraz.
Şimdi ama hocam bak işte kafada bir soru var.
Ha, bir dakika müsaade edin yani.
Bir soru var, onu izah etmeden.
Bir ifade edeyim ondan sonra şey yapın.
Hı hı.
Peygambere düşen görev sadece bu kitabı namusu ekber olan e, Cibril aleyhisselamdan alıp peygambere o getirdi kendisi. Cibril'in hiçbir şekilde <coughs> bir tek cümle, bir tek kelime çıkarmadan getirip peygambere tevdi etti. Peygamber de getirdi, ümmetine tevdi etti. Emaneti bıraktı ve Allah'a döndü. Ruhunu Allah'a teslim etti. Ve o peygamber Kur'an'ın boşluk bıraktığı, eksik bıraktığı hiçbir şeyi tamamlama, böyle bir düşüncesi yoktu. Zaten Kur'an sık sık peygambere onu anlatıyor. Biz sana tebliğ ettiğimizi söyle, eğer açıklamazsan görevini yapmamış olursun. Sen asla kendinden bir şey... Ve ma aleyke diyor ki Kur'an-ı Kerim, e, o kendisine, Kur'an kendisine vahyedilen şeydir. Ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O size Kur'an'ı anlatıyor ya, siz diyorsunuz ki bu kendinden uydurduğun şeylerdir ey peygamber. Nitekim gelip bir tanesi diyor ki bak bir şair, sen diyor şairin birisisin diyor. Cinlenmiş bir şairsin. Bak ben de şairim diyor. Ben sana ne hikayeler anlatırım diyor. Geliyor peygamberinin evine musallat oluyor ona. Diyor ki böyle böyle böyle. Bitti mi sözlerin diyor. Evet. Peygamber Kur'an okuyor ona. Ve adam o Kur'an'ın belagatı karşısında şaşırıp kalıyor. Gidiyor evine kapanıyor. Diyorlar ki ey adam gel Muhammed ve Kur'an hakkında bize aleyhte şeyler söyle. Belki bıraksalar adam orada belki iman edecek ama musallat oluyorlar. Şimdi peygamber sadece onun üzerine Kur'an-ı Kerim Allah Teala diyor ki ona uydurma sözler kendiliğinden, kendi hevasından, kendi hevesinden, kendi kurgusundan bu şeyleri söylüyor diye peygamberi e, suçluyorlar. Kur'an'da diyor ki وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَا. O peygamber kendi hevasından, kendi e, duygu dünyasından, düşünce dünyasından size bir şeyler söylemiyor. Çünkü zaten peygamberi Kur'an diyor ki sen hiçbir şey bilmiyordun. Biz seni e, hidayet erdirdik.
Ve az önce söylediğiniz gibi fitnelere karşı güçlendirdik.
Ha, şimdi in huve illa vahyun yuha. O söylediği, size okuduğu şeyler peygambere Allah'ın vahyettiği sözlerdir diyor. Yani peygamber din konusunda e, hiçbir şekilde Kur'an'ın dışında bir şey söylemedi insanlara. Bunu çok açık ve nettir. Ha, bir şey söylemedi mi? İzah etti, şey yap. Ama bunu hiçbir zaman din dini tamamlayan bir şey olarak, bir unsur olarak da asla görmemek lazım.